Günaydın. Gördüğünüz gibi bir hafta içi ve ben evdeyim. Kahve yapıyorum. Neden? Çünkü işten çıktım. Daha doğrusu işten çıkartılmak zorunda kaldım arkadaşlar. Böyle kısaca anlatayım. Bir yandan da kahvemi yapacağım. Şimdi bilmeyenler için ben sahada saha satışçısıyım. Kurumsal tarafta, key account tarafında toplantılara giriyorum ve sürekli araba kullanıyorum. Ve 1,5 yıl önce şirket arabasıyla ufak bir kaza yapmıştım. Yani böyle dur kalk trafikte öndeki araca küçük bir vurma durumu olmuş. O anda hiçbir şey olmadı. Tutanak tutuldu ve dağıldık. Ama 1,5 ay sonra benim arkamdan bir dava geldi. Değer kaybı davası geldi. O zaman şirketime gidip söylediğimde benim adıma açıldığı için araçların kaskosu olmadığını, davayı kendi avukatımla yönetebileceğimi ama çıkan sonucun yani maddi değerin kendilerinin ödeyebileceklerini söylemişlerdi. Kendi avukatımla süreci ilerlettim. 1,5 yıl sonunda dava sonuçlandı. 2 yıldır aynı yerde çalışıyorum. Baktığınız zaman da içeriye güzel paralar soktum. Güzel firmalar, güzel key accountlar içeriye soktum. Ocaktan Haziran'a kadar olan 6 aylık kısımda da güzel bir tutarım var. Cirom var içeriye soktuğum. Sonra dedim ki geldi bu 100 bin lira. 100 bin lira geldi. Ne yapacağız? Dediler ki biz ödemiyoruz. Ah, ben şok. <laughs> Dedim nasıl, 1,5 yıl önce böyle konuşmadık. Ödemiyoruz dediler. O zaman beni işten çıkartıyorsunuz. Ben tazminatımla bu parayı ödemek zorundayım dedim. Ve beni işten çıkardılar. Tazminatımı verdiler ve dediler ki bu tazminatla ödeyebilirsin. Kaskosuz araçla kaza yapıyorum. Değer kaybı davasını kendim yönetiyorum. Ve sonuçta tazminatımla bunun değer kaybında çıkan şeyi ödemek zorunda kaldım. Onlara şunu da sundum bakın. Dedim ki maaşımdan keserek devam edelim. İlk onu sundum, yani iki seçenek sundum. Maaşımdan keserek devam edelim. Ben bunu bir avansmış gibi hiç değilse size ödeyeyim. Bir anda 100 bin lirayı vermek yerine dedim. Kabul etmediler. Aylık böyle 7-8 milyon içeriye sokan birini 100 bin lira vermemek için kaybetmeyi tercih ettiler. Güzel matematik. <laughs> Güzel bir matematik. Ondan sonra ben de işte işten çıkmış oldum. Daha doğrusu işten çıkarılmaya zorlanmış oldum. Özel sektör, kurumsal hayatın cilveleri arkadaşlar. Ama ne yapmıyoruz? Canımızı sıkmıyoruz. İştir bulunur. Kahve olmadı mesela. Buna daha çok üzüldüm şu anda. <laughs> Kahvemizi içiyoruz. Neyse Müge Anlı falan izlerim. Çok bayağıdır izlemiyordum. Ah, çok kötü oldum. Bu da böyle bir anı. Dedim ki sabah sabah size de anlatayım birazcık. Eylül ayını biraz böyle geçiririz. Ondan sonra iş görüşmeleri, iş başvuruları yapmaya devam ediyorum. Çünkü ben bir Oğlak burcuyum ve çalışmadan durabileceğim bir günüm bile yok. Yani bunun maddi kısmını geçin, manevi olarak benim çalışmadığım her an psikolojik olarak beni geriye götüren bir şey. Gerçekten dışarıdan göründüğü gibi değil hiçbir şey <laughs> arkadaşlar. Ki ben ismi sanı adı olan bir yerde çalıştım. Türkiye'de bilinen bir firmada çalıştım. Allah kimseyi düşürmesin, akıl sağlığıyla oynatmasın. O zaman görüşürüz.